Değerli dostlar, yeni bir İçten Dıştan Entrikalar programı ile daha karşınızdayız. Efendim, dünya gündemi sürekli değişiyor. Yoğun bir diplomasi trafiği, işte Suriye'ydi, Gazze'ydi, Rusya'ydı, Ukrayna'ydı derken biz yine efendim e, ne diyorlar? Tarih tekerrür etmeye devam ediyor. Biz de Nuh abiyle bu tekerrürleri konuşacağız inşallah. Abi hoş geldiniz. Merhaba. E, efendim şimdi en son programımızda Çanakkale Savaşı'ndan bahsetmiştik. Yani e, kara, biliyorum malumunuz olduğu üzere iki tarafı var. Birisi kara tarafı, birisi cephe, şey deniz tarafı. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu Çanakkale Savaşları, bunun arka planları, ne oldu, nasıl oldu, niye biz bu kadar e, okumuş insanımızı burada kaybettik? Onları böyle detaylı konuşalım inşallah. Buyurun.
Merhaba değerli dostlar. Tabii e, asıl birinci bölümü deniz savaşları.
Evet.
Çanakkale Savaşları'nın e, o vahim ve dramatik olan kara savaşları. Deniz savaşlarında e, şu e, aşamaya birazcık, ilk aşamaya birazcık e, ayrıntılı bakmakta fayda var. İşte e, Amiral, İngiliz Amiral Carden yönetiminde filo, e, İngiliz ve Fransız gemilerden oluşan filo geliyor şeye. Aslında onlar da çok önceden geliyor. E, zaman zaman bazı yoklamalar geç, çekiyorlar aslında Boğaz'ın girişinde bazı bombardımanlar yapıyor. Mesela üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte e, bu tür bir şey yapıyorlar. yirmi dakika bombalıyorlar oradaki bizim e, mevkileri, müstahkem mevkilerini filan. Ama e, asıl şey malumunuz e, on dokuz Şubat iki bin on beşte dayanıyorlar. E, ki e, bunun ikinci aşaması yirmi altı Şubat'ta e, ve e, on yedi Mart'a kadar devam ediyor. Şimdi burada esas dikkat çekmemiz gereken şey şu. Malumunuz o dönemde Enver Paşa'nın, e, Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın e, yönetimiyle veya işte özellikle onun arzusuyla Almanlarla bir işbirliği var. Almanlarla beraber, e, Alman, daha doğrusu oradaki komuta Almanlara ait, Alman komutana e, ait.
Evet.
E, Von Sanders. E, dolayısıyla orada işte İngilizler donanma gelmiş, bunlarla ilgili nasıl bir savunma e, stratejisi uygulanacak? E, iki taraf farklı şey ileri sürüyor ama Cevat Paşa, Deniz Kuvvetleri'nin başındaki Amiral Cevat Paşa, Çobanlı sıfatına daha sonra, e, onun stratejisi, o ısrar ediyor. E, gemilerin önce bir yarıya kadar gelip Boğaz'ın yarısına, ondan sonra efendim müdahale konusunda. E, ki biliyorsunuz bu Cevat Paşa'nın bize şeyi var. Aslında işte bütün e, mayınlar döşenmiş, her şey hazırlanmış. En son bir sabah namazından sonra e, bir e, bakıyor şöyle boğaza, şeyden, hakim bir yerden.
E, Nusret gemisi var biliyorsunuz. O da bir Nusret gemisinin tekrar kallımı e, şey, mayın işte bizim kendi yapımız olan mayın. Onu da döşettiriyor bir yere biliyorsunuz. Böyle bir e, anekdot da var. Hatta onu şöyle söyleyeyim. E, Karanlık Liman diye bir bölge var. Oraya gözü takılmış. E, işte oraya oraya şeyleri döşettiriyor. Nazmi Bey kumandasındaki e, mayın grup komutanı Nazmi Bey oraya e, şeyleri döşüyor. İşte Alman mayınlar tamam bitti. O zaman bizim bizim kendi Türk yapımı mayınlar oraya döşüyorlar. yirmi altı mayın. Şimdi e, tabii İngilizler e, kendinden çok emin. O kadar eminler ki tarih e, veriyorlar. Yani işte şimdi saldırı başlıyor. İşte şu tarihte e, şeyde e, Dolmabahçe'nin önünde buluşalım falan gibi de hatta, hatta böyle çok seviyesiz e, şeyler de paylaşıyorlar filan. Tabii o zaman o dönemin e, Denizcilik Bakanı Churchill. Churchill'in sözüm ona oradan e, ta, talimat verince oluyor sanki. Ta, kesin talimatı var. Mutlaka ve mutlaka e, Boğaz'ı geçeceksiniz diye e, İngiliz amirale, donanma komutanına talimatı var. Nitekim zaten derhal saldırı başlattı. on yedi Mart bin dokuz yüz on beş derhal saldırı başlat talimatı veriyor ve saldırıyı başlatılıyor. Şimdi e, tabii planlar hazırlanmış her şey. O gece boyunca hem eğlenmişler hem planlar falan filan. İşte on sekiz Mart sabahı saat on itibariyle bombardıman başlatıyorlar. Ee, işte bizim e, Rumeli Mecidiye tabyasını e, vuruyorlar. Namazgah tabyasını vesaire. O çok güvendikleri e, gemiler, amiral gemi başta olmak üzere işte vurarak ilerliyorlar. Öğle saatlerine doğru bombardıman kadar devam ediyor. E, tabyalarda büyük hasarlar meydana geliyor bizim tabyalarda. E, işte bir süre sonra birinci hattaki gemiler e, öyle bir şey de var yani nöbet değişimi. Onlar geri çeviriyor, öbürleri öne geçiyor falan. Bu arada bizim tabii saat on dört gibi, on sekiz Mart saat on dört gibi işte o karanlık liman bölgesine rahat rahat ilerliyor, oraya, oraya geliyorlar. Ve orada e, saat on dört on beşte e, bu şey Nusret'in döşediği işe yaramaz dedikleri mayınlara çarpıyor. E, tabii muazzam bir e, hasar oluşuyor. E, derken o e, meşhur Seyit on beşin iki yüz on beş kiloluk e, mermiyi e, bir şekilde asıl o işin görevlisi biliyorsunuz şehit oluyor. O, o, o asıl o şey değil, topçu değil aslında ama o mermiyi koyuyor. Nasıl nasıl ateş olabilmiyor falan. O, o şeyin, özür diliyorum, iki yüz on beş okkalık aslında kilogram olarak iki yüz yetmiş beş kilogram ağırlığında bir e, gülle.
Evet.
Efendim e, bütün bunlardan sonra saat e, on sekiz gibi Artık e, işte Nusret gemisinin, Nusret mayını, gemisinin döşediği mayınlarda çarp, çarpınca şeyler, efendim o yirmi adet, yirmi, yirmi altı adet eşe yaramaz gemi şey mayının patlaması üzerine geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Bu bizim her yıl on sekiz Mart'ta kutladığımız Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü işte bu. on sekiz Mart. Gariptir. Mesela ben hep dikkatimi çeker. Her on sekiz Mart'ta dikkatimi çeker. Bu savaşın asıl kahramanı bu Cevat Paşa'dır.
Evet, kimse hatırlamaz.
Ee, fakat hiç onun ismi geçmez ne hikmetse yani bilmiyorum. Bu bir benim çok şey yaptığım. İkincisi de e, daha sonraki bölümlerde muhtemelen e, çok sık sık bahsedeceğiz, bahsedeceğiz. E, burada geçemeyince tabii karadan yüklenmeye, yükleniyorlar. Kara savaşlarında buradaki gösterdiğimiz şeyi maalesef gösteremiyoruz ama bunun sebebi de e, kara savaşlarında tamamen Alman kumandanın e, zora kalınca Enver Paşa'yı devreye sokarak, Harbiye Nazırı'nı devreye sokarak o zorla onun onların stratejisinin uygulanmasından kaynaklanan çok uzayan, yani onu zafer diyoruz ama maalesef çok büyük zayiatlara sebep olan bir, işte o dönemde neden e, tabiri caizse şeyini ispatlamış, rüştünü, rüştünü ispatlamış Türk komutanlarının e, e, onlar gene Kara Savaş'la ilgili de çok önemli şey yani stratejileri söylüyor, şöyle yapalım diye. Maalesef onların dediği oluyor. Aslında savaşların sonunda neden onların dediği veya niye onlar böyle bir strateji istediği de e, anlaşılıyor aslında yani.
Evet.
Burada bırakalım istersen bu deniz savaşı kısmını.
Evet, ben de tam diyecektim ki süremiz e, doldu diyecektim. Nuh abicim çok teşekkür ediyoruz Çanakkale Deniz Savaşları'nı.
Peki.
Benim bir sözüm var. Hani biz Almanlarla e, ittifak yapmamışız. Adeta Almanlara peşkeş çekmişiz ordumuzu da.
Ya önce Almanlar işgal etmiş bizi.
Evet.
İngilizlerden önce, Fransızlardan önce Almanlar işgal etmiş önce yani.
Evet. Maalesef. Değerli dostlar, bir İçten Dıştan Entrikalar programının daha sonuna geldik. Efendim inşallah bir sonraki programda yine Çanakkale'yi ve savaşı anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
İnşallah.